Ve merkeze merhabalar. Siyasette programında sizlerle birlikteyiz. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Malumunuz olduğu üzere İYİ Parti kongre süreci devam ediyor ve Aralık ayında Merkezefendi İlçe Kongresi yapılacak. Bugün ilk isim olan Kemal Karababa adaylığını açıkladı. Kendisiyle stüdyomuzda buluşuyoruz. Hedefleri ne, ne istiyor, ne düşünüyor onları ilk ağızdan dinleyeceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Zorlu bir süreç, altılı masa tartışmaları var ve kritik bir süreçte bu koltuğa talip olmak nasıl bir his? Oradan başlayalım isterseniz.
Şimdi kolay herkes talip olur. Mühim olan zora talip olmak. Türkiye'nin konjonktüründe durumlar belli. Bir an önce hem ekonomik hem sosyal hem yargı hem yürütme hem yasama konularında çok büyük adımlar atmamız lazım. O bakımdan parti olarak zaten partimizin vizyonu ve misyonu ne gerekiyorsa, Meral Akşener'in vizyonu misyonu neyse biz onu takip ediyoruz. Bu bakımdan hani zor değil. Allah bu günlerden daha zorunu göstermesin. Çok zor olduğuna inanmıyorum. Sonuçta bir demokrasi yarışıdır. O yüzden bu yarışmaya katıldık. İnşallah hayırlısına tamamına erdireceğiz.
Çünkü ben biraz araştırma yaptım. Hulusi Kentmen benzetmesi yaptılar sizin için. Ne derece doğrudur?
Ben şöyle diyorum, bunu yapanlara teşekkür ederim. Çünkü Hulusi Kentmen bir idoldür, bir rol modeldir. Keşke olabilsek. Yapanlar hakikaten bizim hakkında teveccüh göstermişler. Ama şu da bir gerçek, elim değdiği kadar herkese, her konuda sosyal ve maddi yönden yardımcı olmaya çalışırım. Ülkem için en iyi güzelini ulaşmaya çalışırım. Felsefemiz de bu zaten. Türk toplumunun felsefesi budur. Biraz son yıllarda bundan uzaklaştık, kişiselleştirdik olayı ama ben hep şunu söylüyorum. Birlik beraberlik olmayan yerde hiçbir şey olmaz. Saygının olmadığı hiçbir yerde hiçbir şey olmaz. O bakımdan hoşuma gitti. Beni tabii onur etti.
Ve Kemal Bey kimdir? Neden bu yola talip oldu?
Gençlik yıllarımda bu işi de çok hızlı bir şekilde devam etmiştik. Daha sonra aynen Türkiye konjonktürü her Türk vatandaşının olduğu gibi. Sonra geçim derdine düşünce biraz uzaklaştık siyasetten. Emekli olduktan sonra gençlere yol açmak için oğlumu ve çevremdeki yeğenlerimi, gençleri, arkadaşlarımızı buraya tavsiye ettim. Fakat gördüm ki gençlere çok iyi yer verilmiyor. Bu işe girişimin en büyük sebeplerinden bir tanesi sadece kendi partim için değil, tüm Türkiye'de gençlerin önünü açmak. Tecrübe nasıldır? Tecrübe kazandıkça, yaptıkça, gördükçe kazanırsınız. Gençlerin tecrübe olmadan iş ilanına yazıyor. 10 yıllık tecrübeli. Ya bu arkadaşı işe almazsan nerede tecrübe edilecek? Siyasete 40 yaşından sonra gelenin zaten fiziksel ve ruhsal yapısı belli bir noktaya geçmiş oluyor. Al 20 yaşında insanları. Biz kanunen 18 yaşında seçilme hakkı veriyoruz. Ondan sonra 21 yaşından önce şunu yapamazsın, bunu yapamazsın, ehliyet alamazsın diyorsunuz.
Doğru.
Yani toplumda madem böyle bir şey varsa bu gençlerin birinci maddem o. İkinci maddem de partimin vizyon misyonu derim. O bağlamda Türkiye'de birlik beraberliği sağlamak, Türkiye'nin ekonomisinde katkı sağlamak, eğitiminde katkı sağlamak, adalet düzeninde katkı sağlamak.
İnsanların vasıflarına göre, kabiliyetlerine göre ayrıldığı, işlere alındığı bir Türkiye'yi kurmak. Yoksa o onun adamı, bu bunun adamı, şunun adamı değil. Herkesin vasfının kalitesine göre işe almak. Amacım Türkiye'yi yaşanabilir bir ülke haline getirmek. Dünyanın birçok ülkesini gezdim. Bakın bunu laf olsun diye söylemiyorum. Dünyanın birçok ülkesinin en güzel coğrafi olarak, fizik olarak, ekonomik Türkiye. Bu kadar yıldır kötü yönetilmesine rağmen de hala Türkiye'de herkes araba almak için sıraya giriyor. Herkes telefon almak için sıraya giriyor.
Doğru.
Ama bunları örnek veriyorum. Türkiye'nin yıllık tahmini olarak söylüyorum. Yani son zamanlarda 20 milyar dolarlık bir telefon döngüsü var ekonomide. 20 milyar dolarlık bir araba döngüsü var. Sen tabii bunları kendin üretirsen 20 milyar, 40 milyar dolar ülkemizde kalır. Rahmetli Süleyman Demirel'in zamanında bir saate muhtaç olduğumuz dönemler oldu. Ama bu Süleyman Demirel'in hatası değildi. O şartlarda o kişiler de hepsi, Süleyman Demirel olsun, Bülent Ecevit olsun, Erbakan olsun, Başbuğ Türkeş olsun, ülkenin şartlarının en iyisini yapmaya çalıştılar. Biz şu an, ben hep şunu söylüyorum. Olmayanı keşfetmeyelim, icat etmeye gerek yok. Kopyala yapıştır yapsak bence Türkiye çok büyük bir çağ atlar. Yeter ki adaletin üzerine sağlayalım.
Eyvallah. Yola çıkış hikayeniz nedir?
Yola çıkış hikayemiz tabii şöyle. Geçmişten bir tabanımız vardı. Üniversite çağlarında. Ben Ankara'da okudum. Üniversite çağlarında da partimizin yetkili organlarında çalıştım. Emekli olunca daha rahat olduk. Ondan sonra baktım Türkiye'de bazı şeyler eksik gidiyor. Bizim de dedim bu işte bir katkımız olur mu? Onun peşindeyim. Ormanda yangın çıkmış. Herkes ormana yangın söndürmeye gitmiş. Fil bir yandan koşuyor, karınca bir yandan koşuyor. Tam orada fil dönmüş karıncaya. Dedim sen ne yapıyorsun kardeşim? Senin taşıdığın suyla bu orman mı söner? Karınca durmuş demiş ki ya kardeşim hiç olmazsa sarafım benim. Hiç olmazsa benim de bir katkım olsun. Ya bir okyanus değil Türkiye siyaseti. Ben de bir okyanusu bir bardak suyum. 81 milyon kişi bir bardak su koyarsa bu okyanusu bir şey ifade edeceğine inanıyorum.
Olasılık kazandınız, ateşten gömlek giyilecek. Çok zorlu bir süreç sizi bekliyor. Zora talip olduğunuz gerçi ama bu sizi korkutmuyor veya ekibinizi nasıl oluşturdunuz ki sizi daha ileri taşıyacak?
Şimdi şöyle bir şey var. Kazanırsak önce demin de dedim. Kendi Denizli İl Örgütümde birlik ve beraberlik içinde buradayım. Kimseyi küsmemesi lazım. Kimsenin uzaklaşmaması lazım. Partilerde, kendi partimden kastetmiyorum. Seçim dönemlerinde partisi muhalefetler oluyor veya yarışmalar oluyor. Yarışı kaybeden partiden çekiliyor.
Ondan sonra yeni bir dönem gelince kadar ama 3 yıl, ama 2 yıl, ama 4 yıl, son bir hafta 10 gün kala tekrar piyasaya çıkıyor. Benim düşüncem öyle değil. Ben kazansam zaten devam edeceğim. Kaybedersem de ben partimden ayrılmak bir niyetim yok. Bana partimin veya yönetim kurullarının veya il başkanının veya genel başkanının verdiği görevlere talibim. Hani bazen diyorlar siyasette bunlar rutin açıklamalar ama gerçek benim kendi realitem bu.
Klasik söylem.
Klasik söylem bu. Ama kazanırsak ekibim güçlü. Hepsi tecrübeli. Abilerimiz, ablalarımız var, gençler var. Ben şunu da söyledim. Herkesin olumlu eleştirisine talibim. Bizim Türkiye'de 3 kelime kullanılıyor. Evet, hayır, hallederiz. Evet %25, hayır %5, hallederiz geri kalanı. Biz hallederiz kelimesini kullanmayacağız. Yeri geldiği zaman hayır kelimesini daha çok kullanacağız. <clears throat> Siyaset yapmamaya çalışacağız yani gerçek anlamda. Doğru neyse onun yanındayız. Her zaman diyorum, beni lütfen olumlu bir şekilde eleştirin. Hatalarım varsa gösterin. Bir an önce dönün. Ben insan olayım. Ben de normal bir vatandaşıyım. Olağanüstü bir IQ'm yok. Einstein değilim.
Evet.
Siyasette 50 senedir başbakanlık yapmış da değilim. Kendi ekibimi zaten bu şekilde kurguladım. Ablalarımız, abilerimiz var. Arkadaşlarımız var. Küçük kardeşlerimiz var. 18 yaşından sonra herkes reşitse 18 yaşındaki çocuk fikri de benim için önemli. 70 yaşındaki parti büyüğü de benim için fikri önemli. Ama hedefe giderken ana yol tabii ki Genel Başkanımız Meral Akşener'in vizyonu ve misyonudur. Partimizin misyonu, vizyonu da budur. En önemlisi de ben değil, biz olacağız. Beraber olacağız, birlikte olacağız. Merkezefendi'de güçlü olacağız, iyi olacağız.
Peki bir hafta 10 günü nasıl <clears throat> değerlendireceğiz?
Ya bir hafta 10 günde ekibim içerisinde iş bölümü yaptık, planlama yaptık. Elimizin uzandığı 400 delegemiz var. Ocu bucu demeden hepsi bizim partimizin üyeleri, hepsine yetişmeye çalışacağız. Şahsi olarak dokunmaya çalışacağız. Yetmedi. İnternet ortamında dokunmaya çalışacağız. Yetmedi. Ekibimizle paylaştık arkadaşlarımızı. Onlar gelecek. Ha ben gitmişim, ha diğer arkadaşlarım gitmiş. Bizde o sen bu yok. Bu işin kârı da benim, zararı da benim. Zarar varsa benim, kârı da benim. Benim ekibimden her şeyine kefilim. Ama demin de dediğim gibi tek ses olmak şartıyla. Herkes her kafadan bir ses çıkmasını istemiyorum. Ricam bu. Sizin kanalınızda da söylemek isteyeyim. Ama bu vatan bizim vatanımız. Herkesin gideceği bir vatan var. Suriyeli oraya gider, Filistinli buraya gider, Rus'u, Ukraynalısı Avrupa'ya gider. Ama şunu unutmayalım. Türklerin bir tek vatanı var. O da Türkiye. Gidecek bir yerimiz yok. O yüzden ülkemizi iyi sahip çıkalım. İyi muhafaza edelim ve güçlendirelim.
Siyasette en büyük sıkıntı koltuk sıkıntısı. Koltuğu doldurabilecek misiniz?
Vallahi fizik olarak fena değilim yani, koltuğu doldururum. Onda bir sorun yok. Ama bunu zaman gösterecek. Bunu da ben söylemeyeceğim. Bunu da sizler ve bizim üyelerimiz söyleyecekler. İnşallah doldururuz. O yüzden yola çıktık.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Allah razı olsun. Herkese iyi günler diliyorum.